Sadece arka kapısı gıcırdayanlarla oyna.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Oho, bu kuyrukta insanın ömrü biter ya. Benim araya kaynamam lazım. Birader al şu nakiti, anlaşalım.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Merhaba ufaklık, gel ve elimi tut. Alkol ister misin? Anne deli mi bu? Önemli olan aile değil kalpteki doğru.
Ya adam olamadık yani.
Şimdi şunu dik bakayım, aferin oğlum. Bu müzikle tanıştığım günden beri hastayım. Şiddeti sevmem ama babamı boğazladım. Lanet okurum eğer maziyi sorarsanız, kimisi de küçümser bu şeyi kolay sanıp. Gençlere orta parmağı öğretmem gerek, sonra okulda kaldırırlar öğretmenlere.
Size harika bir haberim var.
İsyan etmeye geldim mevcut sisteme, artık bu düzeni mecbur dislemek.
Hamileyim.
İnan bana rahatlıyorum, aksilik yaratıp biramın içine beş adet aspirin atarım. Kadın programına çıkıp maskemi takarım. Mikrofon bende, şimdi dans edin bakalım. Hey ufaklık, elini ver bana. Gençler ihtiyaç duyar bir dermana. Seni